Elektropop'un ilk isimlerinden Jean Michel Jarre'ın Monako'da Prens Albert ve Charlene Wittstock'un düğünü onuruna vereceği konser için son hazırlıklar tamamlanıyor. Ücretsiz konser Monako'nun ünlü Herkül Limanı'nda gerçekleşecek ve yüz binlerce konuğu ağırlayacak. Müzisyenin ilk Akdeniz kıyısı konseri olacak gösteri hem bir mutluluğa şahitlik ediyor hem de Jarre'ın eski bir hayalini gerçekleştiriyor.
Le projet initial dont on avait, par-, dont on avait parlé il y a quelques années était un projet qui était, qui était plutôt euh, la Seine vers le rocher.
Açıkçası birkaç yıl önce olsaydı sahne kayalıklara bakacaktı.
Et puis avec la construction du nouveau port, ça paraissait évident que euh, le, le concert devait avoir lieu ici pour plusieurs raisons.
Ama şimdi bu yeni limanla konserin birkaç farklı nedenle burada düzenlenmesi gerektiğini söyleyebilirim.
D'abord parce que la, la, la baie de Monaco est une arène euh, euh, naturelle pour accueillir le maximum de gens, que euh, on attend beaucoup de gens puisqu'il y a, il y a tous les gens qui vont être am-, amassés sur le port, plus euh, le, parce qu'il y a beaucoup de place à Monaco, beaucoup plus qu'on le croit.
İlk olarak Monako kıyısı doğal bir alan ve limandaki konsere korkunç bir kalabalığın akın etmesini bekliyoruz. Monako'da tahmin ettiğimizden daha fazla alan var.
Il y a, il y a, il y a d'abord les quais, ensuite évidemment toutes les terrasses et toute la colline aussi.
Tüm bahçeler ve yamaçlara yerel radyolarla beraber kolonlar yerleştirdik.
On a, on a, on a, on a équipé vraiment, euh, euh, avec les, les, la, la complicité des radios locales des relais de son.
Böylece buradaki tüm kişiler bizim konserimizi gönüllerince dinleyip izleyebilecekler.
Et euh, en fait, on, on peut, on peut, on peut assister au concert, euh, euh, de partout.
Cuma akşamı düzenlenecek konser sahne ve gösteri sanatları açısından da muhteşem olacak. Lazer şovlarla bir açık hava şölenine dönüşecek olan Jean Michel Jarre konserini Euronews'dan canlı olarak takip edebilirsiniz. Konser euronews nokta net adresli web sitemizden de izlenebilecek.